Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bu arada kart tur bitmiş. Ee, sesim geliyor mu? Dur onu da kontrol edeceğim. Ses. Evet, evet geliyor geliyor. Arkadaşlar ses ayarlarını yaptım. Kulaklık değiştirdim. Şu an tabi edit ya- yapmayı bilmediğim için, daha doğrusu edit uygulaması bilmediğim için yüklemeye de üşeniyorum tabi. Mesela bir tane yükledim, o da çalışmadı. Ve o güvenilirmiş, benim abim kullanıyor. Bir tane kuzen kullanıyordu. Kullanıyormuş daha doğrusu. Bana söyledi, ben de onu yükleyeyim dedim. Çalışmadı. Nasıl bir uygulamaysa Ometonem dedim. Ometonem. Neyse, sesimi ilk defa duyanları var ya da eski gacha videolarından duyanları vardır. Neyse, Sky'larda var bu. Kim katil? Sky katil. Sky yapma. Sky yapma. Sky tamam, kaçıyorum. Sky saklanacağım. Sky sen beni öldürebileceğini mi zannettin? Ay öldürdü. Hem de en uzaktan. Sky beni özür dilerim. Sky beni affet. Neyse. Arkadaşlar ben yayın sırasında böyle oluyorum ama sessiz oynuyorum. Çünkü yazı yazıyorum ya. Yazıyı yanlış yazarken on, yani daha doğrusu yanlış yazmamaya çalışıyorum anlayın diye. Çünkü zor zor oluyor <laughs> yazı yazmak. Yanlış yazınca anlamıyor olabiliyorsunuz ya da bazı ne diyorsun lan diye biliyor. Birazcık utanıyorum o yüzden. Iy, mikrofonu yok denilecek denilecek gibi. Ama neyse neyse işte neyse neyse. Saçma sapan oldu. Arkadaşlar benim içeriğim çocuk içeriği galiba. Çocukların izle, izlemesi de beni sevindiriyor yani. Tabii ben çocuğum. Ben de izliyorum kendimi. Çünkü hoşuma gidiyor. Oğlum benim videom üç yüz izlendi lan. Oğlum benim videom nasıl patladı lan harbi. Oğlum el alemin videosu yirmi beş izlenir. Benim videom üç yüz izlendi de buradan ünlü kanalları demiyorum yani. Ünlü kanalların kişi maşallah yani abi. bin, on iki bin falan izleniyor. Bizimkisi üç yüz yirmi beş. Ama bu da iyi yani. Neyse. Oğlum iki, iki dakika böyle geçti. Arkadaşlar ben bu videoyu durduracağım. Maç başladığında tekrardan açacağım. Neyse arkadaşlar çok şey kalmamış ki zaten. Sky ablamız maşallah temizliyor etrafı.
Oğlum çocuğu ta- takip ediyorsun da. Alt tarafı bir tane bıçağı fırlatacaksın da çocuk kaçar ama. Abi o, o da var, o sıkıntı var. Sky ablam. Aa, orada bir tane yer var. Ben orayı daha yeni keşfettim. Oraya ben saklanırım. Abi çocuk pro gibi dolaşıyor da şerif ki. Maç bitti. <laughs> Maç bitti. <laughs> Kesin şu şerifti. Veya da şey, Sky'ın arkadaşı bilmiyorum ama bir tane C S Ha evet bak. Doğru tahmin etmişim bu. Bu katil. C S ne lan? C K S'ymiş. Çocuğun adı. Arkadaşlar e, ben direnci değilim arkadaşlar. E, kabul ettim. Ben direnci değilim. Allah rızası için bir tane bıçak oğlum. Üç tane şeyim var lan. Fakir kaldım. Bir de şu var arkamda tabii. Hem, hem, hem de klasik. Abi benim aradığım şey Goldie tarzı ya da kroma olabilir. Ve da Ice yani. Ice oluyor ya. Ice. Oy! Yedi, yüzde yedi şansla katil. Gel bakayım. Seni öldürmeyeceğim. Orada pusuyor mu ya sadece? Sen saklan bence. <laughs> Ah Sky. Sky. Ama o beni öldürdü ya. Uy! Lan! Şerifo. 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 Aa! Abi ama ya aslında şeylere bak. Arkadaşlar videoda küfür etmemeye çalışıyorum ama normalde oyunda fena yani. Birisi bana küfür ettiğinde ben de tanıdığım birisine. Çünkü benim algoritmam çocuk. Yani küçük çocuk. Çünkü neden? Kaplumbağa deden. <laughs> Mesela benim bunu söylememem lazımdı. Çünkü bir şey bulamadığım için bunu dedim. Yoksa demezdim. Bu ne, neden karakterim böyle? Arkadaşlar bu yemin karakteri neden bembeyaz? Ama neyse bunu pek zor, pek sorgulamayacağım. Kendi istediği karakteri yapmış. Ben de mesela Murder Mystery iki tarzını yaptım. Ben Kendi tarzım bu. Manifestik. Şerif olacağım. Masum. Ama yine yılan ikinci turumdan şey oldum. Katil oldum. İyiydi bu. Ay ben merdivenden çektiğim için on dakika oluyor ya. Ben bunu on, on beş dakika, kırk dakika, otuz dakika, yirmi dakika, <laughs> yüz, bir de yüz dakika. Abart istersen Feriha. Uy! Bunu uy, çok cringe. Kızın kafası yerde resmen. Benim kafam toprağa. Benim ayağım havaya. <laughs> Der gibi. Der. Evet der. Arkadaşlar neyse oyuna tabi yaz şeyi gelmiş. Bunu sesle anlatamamıştım videomda. Burada kayılıyor mis gibi. Brookhaven'da bir de kuzenimle bir tane bug buldum. Kuzenim bir daha kuzenim bize geldiğinde bir gün çekeceğiz inşallah. Veya da ben onu Insta'dan arayınca, Instagram tabi. Telif yememek için ya dedim de ama bir, bir şey olmaz yani. Sonuçta içini göstermiyoruz. Neyse. Aa, Sky burada. Sky sen katil değilsin inşallah. Ama tabi şimdi öldüremez. Ama abi Sky kötü tarz yapmış. Ayak. O tarz sevilmiyor. Ama bence tatlı bir şey. Jenna'nın tarzı da tabii tek Jenna'da gördüm onu. Bir de Sky'da gelme. Ya abi zıpladım ama öldürdü yine. Tabii görünmedi. Çünkü <laughs> Sky da öldü. Oğlum ben ilk ölen benim lan. Sky. Video yayınlanınca izlersin inşallah. Sen benim kanalımı biliyorsundur inşallah. Unuttum. Söylemişimdir belki. Çünkü herkes biliyor benim kanalımı. <laughs> Bütün arkadaşlarım. Ne bakıyorum? Kanka boğazında bir şey gördüm. Aha şapkanı çaldım. Kanka bu kaç Robux? Şey ya. Kendim seslendiriyorum. Fakirim ya çünkü montaj yapamıyorum. Bir de arkadaşım yok. Dürürü, dü. Sinirlendim. Sinirlendim. Gözlüğü nereden aldın? Sara'da. Gözüme girdi.
At kafası oldum ama olamadım. Çünkü olamadım. dokuzuncu dakikadayız arkadaşlar. Neyse, bu video bu kadarlıktı. Görüşürüz. Sadece üç tur atabildim. Bu nasıl videoydu? Senin gibi videoyu ben. Neyse, hadi görüşürüz. Birazcık dolaşalım. Görüşürüz.